Arkadaşlar, oyunda geziyordum. Arkadaşlar, Yusuf Kolfa'yla karşılaştım lan. Tüm chat diyordu YusufColfa arkadaşlar, yuh. Lan Yusuf Kolfa var oyunda. Kanka, oyunda Yusuf Kolfa var. Emir. Lan videodayım, videoda. Oha, Yusuf Kolfa var. Yuh. Arkadaşlar, ben de akşam bunun videosunu çekecekti, çekecektim. YusufColfa var, oha abi. Kardeşim, kardeşim benim. Yusuf abi. YusufColfa. Eğer videomu izliyorsan şey e, yorum yazabilir misin lütfen oğlum, oha. Yusuf Kolfa var lan. Arkadaşlar. YusufColfa arkadaşlık attım. Kabul etmeyecek ama. Bir bakalım hadi. Neyse, bay bay.